Merhaba arkadaşlar. Bugün size yine çiçeklerimi bir açayım göstereyim dedim. Bayağı bir çiçek açanlar var. Şöyle birlikte beraber bakalım. Şöyle leş kaktüsleri full çiçekte. Bunun çiçeği böyle büsbüyük biliyorsunuz. Bilenler zaten. Şöyle geri kapanıyor. Arkaya doğru. Bak geliyor tomurcukları şuradan, şuradan. Şuradan açıyor, kapanıyor. Bir uçtan açılıyor, bir uçtan soluyor. Şöyle kaktüslerimiz burada. Mum çiçeğim de çiçek açacak. Bakın herhalde. Bakın. Şöyle. Diğerinde bir rahatsızlık var. O bu sene açmadı. Açamıyor yani. Yaprak kurutuyor hatta. Onu benim indirip bakmam lazım ama öyle bir şey yapamıyorum. Bakacağız. İnşallah halledeceğim. Bu da başladı böyle açmaya. Burada var bir tomurcuk. Şuradan açtı, kapandı. Aşağıdan. Şuradan geliyor bir tane. Şuradan geliyor bir tane. Evet, bir tane de bakın buradan geliyor. Bir tane değil. iki üç tane var. Şey, kusura bakmayın. Birden fren yapınca bizim burada çok kaza oluyor. Hemen aklım oraya gitti, kusura bakmayın. Şuna bak ya, çok güzel değil mi? Maşallah. Arkadaşlar maşallah derseniz sevinirim. Bakın pudralı, elim pudra oldu. Yaprakları böyle pudra pudra bakın. Benim de parmağım pudra oldu şöyle dokununca. Canım benim ya. Çok tatlısın sen maşallah. Allah'ım seni esirgesin hepinizi. Çok sıcak arkadaşlar. Söylemezsek olmuyor. İlla söyleyeceğiz. Rabbim yardım etsin. Her taraf yanıyor, ormanlar. Allah'ım sen yardım et Allah'ım.
Allah'ım görünür gözükmez tüm kaza belalardan tüm ülkemizi, tüm insanları korusun ya Rabbim. Kimseye acı keder vermesin Rabbim. Çok zor. Bu da açtı arkadaşlar. Dedim bu da açmışken. Zaten kısa videosunu yaptım. Ama dedim yine de size bir videosunu çekeyim. Şöyle şuradan bir tane daha geliyor. Şöyle gösterebilirsem. Hemen dibinde arkadaşlar. Bakın. Yaprak geliyor ya. Hı. Şimdi gözüktü. Oradan bir tane daha geliyor çiçek. Bu çok farklı arkadaşlar, bu maymun kuyruğu diğerinden. Böyle içinin şeyi, rengi falan çok güzel. Bakın bu defa da böyle bu renk açtı. Bir sonraki açtığında farklı bir renk açıyor. Yine eğer farklı olursa yine size açar gösteririm. Videosunu yani çekerim. Şunlar açtı, kapandı. Bakın üzerinde çiçekleri. Bunun da çiçeği çok güzel arkadaşlar. Bir kez açmıştı, bir daha açmadı. Şimdi bekliyorum onu. Böyle koyu bir kırmızı gibi, şarap rengi gibi. Bunun da çiçekleri bakın böyle. Uçlarından çiçek açıyor benim kızım. İlla ki bunun da vardır herhalde, ona benziyor ama bu daha ince, bu daha kalın yaprakları. İlla ki bu da burada buralardan açıyordur ama daha hiç açmadı bende. Bakacağız. Bu benim. Bak size bunu da göstermek için de açtım videoyu. Bu benim kıymetli kızım. Tek bu bende arkadaşlar. Kaç senedir bende. Yavrusunu gördünüz mü? Yavrusu bir çiçek açacak. <laughs> Senin yavrunu yerim ben, yerim. Bu daha hiç açmadı. Bu da tek. Şöyle uzaktan da çekeyim onları. Çok tatlılar. Demin yine bir saksı değiştirdim. Şimdi şu tarafa geçtiğimde gösteririm.
Şunları koparsam mı acaba? Kessem mi bir gün, temizlesem mi? Aslında bunun budanıp güzelce şey yapılması lazım, çoğaltılması lazım. Yer sıkıntısı var arkadaşlar. Öyle olunca ellemiyorum. Bence tomurcuk geliyor bakın. Daha önce açmıştı bu. Sarı açıyor. Güzel de kokusu var. Çiçekleri büyük büyük. Bu sene bakacağız Allah izin verirse. Rabbimin dediği olur. O izin vermeden hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Neylerse güzel eyler. En dayanıklı böyle şey graptolar bile e, bakın nasıl kuruyor. Kavruluyor güneşten. Tabii ben durur muyum? Yer yok der der. Gene de gider. Çiçek alırım. Aldım da. Bunu aldım. Şöyle bir tür aldım arkadaşlar. Bu leş kaktüsü ama nasıl açıyor bilmiyorum. Yani o türlerden. Ölmezse tabii. Çünkü sıcaktan ölebiliyor o türler. Daha önce de almıştım ona benzer, ölmüştü. Şunları da yeni aldım. Farklı geldi. Bende hiç yok bunlardan. Yani benzeri. Dedim kesin farklıdır. Şunu da yeni aldım. Bunu da yeni aldım. Bu süt ağacı, biliyorum onu. Öyleydi herhalde, yanlış. Bak yine yanlış söylersem kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü ben isim özürlüyüm yani, bilmiyorum isimleri. Bunun da yapraklarından e, kopardım arkadaşlar. Dibine koydum, bakın. Köklenmiş. Niye böyle bir şey yaptıysam. Bakın onlar nasıl olacak orada bilmiyorum ben. Bir de dört tane, dört, beş tane kopartmışım. Allah'ım yarabbim. Şu da çiçeği mi? Başka bir şey mi anlamadım. Bunlar da burada böyle.
Evet, şimdi bu tarafa geçelim. Şunlar şey almıştım ya arkadaşlar. Hmm, kıvırcık para ağacı. O biraz böyle yapraklarını döktü, şey yaptı, ölüyor gibi oldu. Ben de içeri aldım. Dedim belki içeride kurtulur. Şans deniyoruz. Biz de işte bilmiyorum ben de yani pek bilgim yok arkadaşlar. Ben de deneyerek dedim içeride dursun bakayım biraz havalar şey olana kadar. Bu sıcaklar geçene kadar. Sıcaklar geçtikten sonra içeri alırız. Şey dışarı alırız. Yanlış söylüyorum hep. Bu da beyaz açıyor. Daha önce de açmıştı, resmi var YouTube'da. Benim zaten hep açanları ben hemen kısa e, videolarını çekiyorum arkadaşlar. İzlemek isterseniz hani çiçeği nasılmış diye merak ederseniz girip bakabilirsiniz. Hemen çiçek açan hangisi olursa çekip atıyorum. Mesela dün bunları çekip atmıştım. Bakın iki tanesi orada kapandı. İkisi altta açık. Dün böyle dördü birden açmıştı. Şuna da e, şu şey yuvarlak para ağacı var ya, yaprağını koptu. Ben de suya koydum. Bakayım olacak mı? Bir tane de dibinde böyle minnak köklü gibi vardı. Ben de onu da oraya ektim. Bakacağız arkadaşlar, olursa olur, olmazsa canı sağ olsun. Evet, bunun da çiçeği böyle arkadaşlar. Sonra şurada bir tane kaktüsüm vardı. Onun saksısını değiştirdim. Küçük geliyordu. Şu boydu saksı. O da böyle iki dal olmuştu. Ben şimdi size göstereceğim. Onu bir tık büyük saksıya aldım. Bunlar da böyle açıyor arkadaşlar.
Mesela bakın bunu ben aldığımda kıpkırmızıydı arkadaşlar. Koyu kırmızıydı. Sonra değişti rengi. Dur bakayım açacak bugün yarın. Açsın yine size kısa videosunu atarım. Değişiyor yani renkleri bazılarının. İşte şunun saksısını değiştirdim arkadaşlar. Küçük saksıdaydı. Şöyle bir saksıdaydı. Ben de bunu aldım. Böyle daha güzel olur. Burası da boştu. Dedim sen oraya hemen yerleş. Bunun çiçeği hiç bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Maşallah, maşallah benim kızıma. Bunun da demin kısa videosunu yaptım arkadaşlar. Bu da böyle şuralarından koparıyorsun, ekiyorsun, hemen çoğalıyor. Bakın ben dibine öyle koparıp ektim. Çok güzel oluyor. Şu yavrular var ya, oradan koparıp ekiyorsun, hemen oluyor. Bu da böyle oldu arkadaşlar. Şey herhalde tohum gibi ama ben bir tanesini kopardım. Baktım içi boş. Anlamadım. Şunun da saksısını değiştirmekten artık ben büyütmekten bir daha büyütmeyeceğim. Yok ya, onda kalsam. Ne kadar büyütsem o da o kadar büyüyor. Şu bir tanesi yere düşmüştü ya, bak toparlandı arkadaşlar, göstereceğim şimdi size. Ama önce şu benim pembiş kızıma bakalım. Yavrusu da büyüdü. Ondan çoğaltmıştım ya. Bunlar da böyle arkadaşlar. Böyle açıyorlar. Şuna bak, yavrularından bile çiçek geliyor bakın. Tomurcuk. Bir sürü yavru yapmış. Şu sanki şey mi dedim de yok, bağlıymış, duruyormuş. Boşta gibi duruyor. Şunu da kısa videosunu yaptım dün. Çektim. Bugün bakın ölmüş. Şurada böyle kocaman bir tane vardı. Şurada öldü. Şimdi bu öldü. Şimdi de bu ölüyor. Semperyum bir çeşidi. Onda bir sürü çeşitleri var ya. Evet, bakın benim bu kızım da açıyor arkadaşlar. Bu da çok güzel. Tam açsın.
İşte o semperyumdan burada da var. Tabii ölmezse. Evet, şu yeri düşmüştü de şey olmuştu ya. Hepsi çıkmıştı yerinden. Ben de farklı bir saksıya ekmiştim. Bir tık büyüğüne. Biraz toparlandı. Bunun saksısını değiştirince biraz uçları şey gibi oldu ama yine de o şeylik yok, verigatalık. Bence şeyden herhalde, bizim burası sıcak diye oluyor. Bilmiyorum. Bilen arkadaşlar varsa yazsın. Ben öyle diye düşünüyorum yani. Mesela bakın arkadaşlar, şu var ya, kıpkırmızıydı. Koyu, deminki gösterdiğim gibi kıpkırmızıydı. Böyle döndü döndü pembe oldu. Her açtığında farklı değiştirdi yani rengini. Evet. Şeyim, e, mum çiçeğim böyle bir mutsuzluk var onda. Dibine biraz gübre falan koydum ama yok. Yine de illa diyor ki benim saksımın değişmesi lazım komple. Neyse artık mutsuzluğu. Hiçbir fikrim yok. Vardır illaki bir sebebi. Burada da bunlar var arkadaşlar. Şeyin de semperyumumu da değiştirdim saksısını. Küçük geldi gözüme. Dedim sen rahat rahat büyü. Bir büyük bir kaba aldım onu. Burada da beyin kaktüsüm var. Böyle arkadaşlar. Dedim açanlara sizinle paylaşayım bu güzel kızları. Bugün de bu kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Allah herkesin yardımcısı olsun. Zor. Kimin ne derdi varsa Rabbim yardım etsin. Her şey iyi güzel olsun inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.